Sokakta koşu yapmak için çok güzel bir gün.
Ben YouTuber Mr. Beast. Senden çok özür diliyorum. Özrüm karşılığında da sana sınırsız para veriyorum. Lütfen kabul et.
Hemen bankaya gidip hesaplarıma bakmam lazım. Dedikleri doğru mu acaba? Evet, artık çok zenginim.
Bu çocuk bu kadar parayı nereden bulmuş? Bu paralara hemen el koymalıyım.
Yuhu, çok zengin oldum.
Hey ezik, benim para makinamın önünde ne yapıyorsun?
Sorun ne dostum? Sınırsız param var. Çekmek istiyorum.
Artık kullanılmıyor. Ha ha ha.
Hey, ne yapıyorsun? Bırak onu çabuk yere. Daha paralarımı çekmedim.
Artık kullanılmıyor çocuk. Git buradan.
Selam Oyun Manya ailesi. Bugün çok güzel bir Tycoon oyunuyla baş başayız arkadaşlar.
Baba, bugün Hacker Tycoon oynuyoruz.
Bugün hacker olduk. Hacker Tycoon oynuyoruz. Paralarımızı çalan kötü bir timsah var arkadaşlar. O timsahtan öncümüzü almamız lazım. Paralarımızı geri alacağız ondan. Paralarımızı geri almamız için ne yapmamız lazım Muhammed?
Baba, tabii ki hacker olmamız lazım.
Kendi şirketimizi kuracağız ve hacker olacağız. Bir sürü adamlarımızı işe yerleştireceğiz ve o kötü timsahtan öcümüzü alacağız arkadaşlar. Muhammed'in şirketi de hemen şu ileride, bizimki de burada ve oyunumuzu tanıtıma başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şirketimizi kurduk. Gördüğünüz gibi Oyun Mania'nın hacking grubu diye bir yer satın aldık kendimize ve hemen içeriye girelim, oyunumuza başlayalım. Burada gördüğünüz gibi terminali yükseltme yerlerimiz var. Buradan yaptığımız eşyaların gücünü, hızını yükselteceğiz. Daha çok para alma, daha hızlı para alma falan filan bir sürü şeyler var ve başlayalım. İlk hack istasyonumuzu buraya kuruyoruz arkadaşlar ve sıfır parayla kurduk. Buraya ilk başta bir tane hack istasyonu kuruyoruz. Buradan ilk paramızı kazanabiliriz. İçeriye hemen oturalım bakalım. Evet, bilgisayarımız açıldı ve kurmaya başlayalım. Aşağıya basın diyor. Aşağıya basıyoruz. Geri basıyoruz. Yukarı basıyoruz. Aşağıya basıyoruz. Yukarı basıyoruz. Ve ilk hackimizi yapmaya başladık. Arkadaşlar güvenlik duvarını kırmamız için bunları yapmamız lazım. İlk başta gördüğünüz gibi 50 puan istiyor bizden. Güvenlik duvarını kırmamız için 50 puanı aşmamız lazım. 2'ye basalım şuradan. 2'yi seçtik. 5, 20. 20'yi de seçtik ve 40'ı seçelim. Evet, 50 puanı aştık ve 50 puanı aştık. Güvenlik duvarını kırıyoruz. Hack başarılı oldu. İlk baştakini kırdık. İkinciye bakalım. Yeşil yerlerde durdurmaya çalışacağız arkadaşlar. Durdurduk. İkinciyi durduramadım. Bir daha tekrardan alıyoruz. Durdurdum. Durdurdum ve durdurdum.
İlk sunucumuzu buraya yerleştirelim hop. İlk sunucumuzu yerleştirdik ve işçimizi de alalım buraya. İlk işçimizi de aldık. İlk işçimiz para kazanmaya başladı. Hacklemeye başladık Muhammed etrafı.
Evet baba, hackliyoruz yavaş yavaş.
Hemen bir arkadaş daha alalım buraya. Aa, buraya paramız yetmiyor. Para birikmesi lazım. Çalışın arkadaşlar, çalışın. Bir an önce her tarafı hacklememiz lazım. Kötü timsahın bankasını hackleyip bütün paralarını boşaltmamız lazım arkadaşlar. Çalışın, çalışın. Evet, üçüncü arkadaşımızı da alalım işe. Ve dördüncü arkadaşımızı da işe aldık. İyi geliyor bak. Aa, dekorasyon yeri açıldı. Şuradan hemen dekorasyonumuzu alalım. Bir dekorasyon. Şuraya da bir tane de müdür alacağız. Müdür ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Müdür arada sırada işçilerimiz uyuyakaldığı zaman onları uyandırıyor ve daha hızlı çalışmalarını sağlıyor. Hemen yükseltmeleri yapalım. Gördüğünüz gibi hemen buradan mesela şunu yükselttiğimizde paralar daha çok daha çok geliyor. Hack'in gücünü yükseltelim. 8 dolar 8 dolar gelmeye başladı şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. 8 dolar 8 dolar geliyor. Bir daha yükseltirsek 16 dolar 16 dolar gelmeye başlıyor. Ve bir daha yükseltelim, 26 dolar 26 dolar geliyor, paralar geliyor.
Baba, hacking gücünü hep yükseltmemiz lazım.
Ne kadar çok yükseltirsek o kadar çok paralar gelmeye başlayacak. Ve bir an önce o kötü timsahı yok etmemiz lazım. Bütün paralarını alacağız o timsahın, değil mi Muhammed?
Evet baba, onu yok etmemiz lazım.
Arkadaş hacking hızını yükselttiğimiz zaman da daha hızlı paralar gelmeye başlıyor. Daha hızlı hack yapmaya başlıyorlar. Bunları da ihmal etmeyelim Muhammed.
Evet baba, onları da ihmal etmememiz lazım.
En üstteki kişisel hack hızı, onu çok çok uğraşmayın. Çünkü kendimiz çok hack yapmayacağımız için boşu boşuna almamıza da gerek yok. Yeni gelen paralarla hop şuraya bir tane daha. Buraya bir pizzacı açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pizzacıyı açtık buraya. Buradan arkadaşlarımıza pizza yemek siparişlerimizi yapabileceğiz. Daha doğrusu aslında burası bir pizzacı değil arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Muhammed, ney burası?
Baba, pizza görünüşünde bir tabii ki de hack istasyonu.
Evet, burası pizza görünüşlü. Yani dışarıdan baktığınız zaman pizzacı gibi gözüküyor. Ama gerçek amacımız hacklemek, para kazanmak. Hemen bunları da sunucumuzu buraya oluşturalım. Buraya da bir arkadaşa hemen ekleyelim. Hop başlasın burası da para kazanmaya. Bir arkadaş daha alalım hemen. Burası da kazandı. Bir arkadaş daha alalım. Bir arkadaş daha. Bu paralara bak. Maşallah maşallah maşallah. Mutfak müdürünü de alalım. Müdür. Bak müdür. Müdür, bunları sakın uyutma. Bunlar para kazansın. Bize hacklesin. Bütün bankayı hackleyelim. Bütün paraları alalım. Tamam mı müdür? Hemen buraya da bir mutfak masası yapalım. Yemeklerini yesin. Acıkacak. Baksana harıl harıl çalışıyor arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Bir sonraki yükseltmeye doğru gidelim hemen. Bakalım bir sonraki yükseltmeyi neyi yükseltelim? Tabii ki para kazanmayı yükselt. Yükselt. Oo, kaça geldi? 58 dolar kazanıyor. Ve hızlandırmayı da yükseltelim. Hızlandırmayı geride bırakmayalım. Ne kadar hızlı olursa o kadar hızlı paralar gelir.
Bir daha 80 dolara yükselttik. 80 dolar geliyor. Her bir seferinde 80 dolar geliyor. Arkadaşlar arada bir sırada şu sunuculara dikkat etmemiz lazım. Şu kötü krokodil var ya, kötü timsah. Bizim sunucularımızı da hackliyor. Sunucular yanmaya başlıyor. Yanmaya başladığı zaman hemen onları tamir etmemiz lazım. Gelin bakalım buradan ikinci katı inşa edelim. Hop, ikinci katta inşa oldu. İkinci kat bu ne? Buzdolabı dekorasyonu. Hemen dekorasyonu da koyalım buraya. İkinci kata doğru çıktık. Buraya da bir tane sunucu yerleştireceğiz. Her katı sunucularla donatacağız arkadaşlar. Buraya da hemen çalışanlarımızı yerleştirelim. Bir televizyon koyalım şuraya. Arkadaşlar her katı inşa ettiğinizde daha çok para, daha çok para geliyor. Ne kadar çok kat inşa ederseniz o kadar çok para gelmeye başlayacak. Sol taraftan hediyeleri de almayı unutmayın. Şuradan hediyelerimizi toplayalım hemen bakın. Aldık, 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 bir sürü hediye aldık be. Etkinliklere giriyoruz. Etkinlikleri yapmadıysanız bu etkinliklerden de hemen alabilirsiniz. İddia edelim buradan. Buradan çok güzel şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar bu etkinliklerden. Mesela para vermeden atlatma alabiliyorsunuz. Daha çok paralar da alabiliyorsunuz. Daha çok para kazanma da alabiliyorsunuz. Hemen şuraya yeni işçilerimizi koyalım. Hop, bir işçi daha koyduk buraya. Ve 175 hack'ten koltuğumuzu da koyduk buraya. Koltuğu da koyduk. Bir dekorasyon malzemesi daha koyduk şuraya. Ve bir arkadaş daha işe alalım. Bir arkadaş daha işe aldık. Ve bu katı da tamamladık gibi. Aa, bir müdür almamız lazım. Bir tane müdür alalım bunların başına. Yoksa bunlar uyuyakalıyorlar. Şuraya da bir tane daha ve üst katı daha açtık. Bir sonraki odayı da açtık arkadaşlar. Bu oda ne odası? Bu oda FBI sunucusu odası. Burada FBI'yi hackleyeceğiz herhalde. Açalım şunları da hemen hop. Buraya da bir sunucu. Buraya da birkaç tane arkadaş koyalım. Oo, burası gizli oda. Gizli çalışanlar ve gizli oda. Burayı da açtık. Burayı da açtık. Çalışmalara başladı arkadaşlar. Hemen aşağıya doğru inip bakalım aşağıda kimler var. Arkadaşlar bakın burada. Aa bak, sunucumuz yanıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen E harfine basıyoruz. Sunucumuzu tamir ediyoruz. Sunucumuzu nasıl tamir edeceğiz? Tabii ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'e basarak sunucumuzu tamir ediyoruz. Sunucumuz tamir oldu ve yükseltmeleri yapalım. Şuradan hack gücünü yükseltelim. Daha çok paralar gelsin. Paralar, paralar, paralar. Ne kadar yükseltirsek o kadar çok para. Şu an 200 dolar, 200 dolar para gelmeye başladı. Bir daha yükseltelim, 242 dolar olsun.
Alttan da hack hızını biraz yükseltelim. Hack hızını da yükseltirsek daha hızlı bunlar bize para kazandırmaya başlayacaklar. Buraya hemen 50 hack'imizi yaptık. Buraya bir bahçemizi yerleştirelim. Bahçemizi de kurduk. Arkadaşlar bu hackler her yükseldiğinde daha güzel şeyler alabiliyoruz. Mesela bakın buraya cüceleri de koyduk. 342 hack'imiz var şu an. Hemen gidelim yükseltmelerimizi yapalım. Şuraya bir yükseltme daha, bir yükseltme daha yaptık. Daha çok para, daha çok para gelsin. 508 dolar, 508 dolar gelmeye başladı.
Baba kısacası hacklerimizi harcadığımızda hiç hackimiz bitmiyor.
Evet, hackler gitmiyor. Hackler sadece paralar yani biriktiği zaman bu hacklerle güzel güzel aksesuarlar alabiliyoruz evimize. Hemen üst katımıza gidelim bakalım üst katta neler var. Üst kata gidelim, ne eksik vardı buraları tamamlayalım. Burada abi arkadaşı da aldık işe. Bir arkadaşı daha alalım. Aa, müdürü de aldık. Müdür bak, müdür bak, bu çalışanlara çok dikkatli ol, tamam mı? Çok dikkat et bu çalışanlara. Kaytarmasınlar.
Baba sana yardım etmeye geldim ben.
Gel Muhammed, sen de bunların başında dur. Bak bunlar kaytarıyor arada sırada. Bunlar kaytardığı zaman bunlarla ilgilen. Baksana buradaki müdürümüz iskelete döndü.
Aa baba. <laughs>
<laughs> Çok çalışmaktan iskelete döndü artık. Biraz yardım et bu müdüre. Çok iskelet gibi olmuş.
Baba ben aslında çalışabiliyorum burada.
Aa, bir tane soğutucu alalım buraya. Susuyorlar baksana, su içerler ya. Soğutucu dediği de su bidonu zaten.
Baba onarıyorum ben senin şeylerini.
Onar onar, sen de yardımcı ol. Ben laboratuvarı açıyorum Muhammed.
Onardım baba.
Laboratuvarı da açtık. Ve bir kat daha koyduk buraya. İlk katımıza yerleştirdik hemen sunucumuzu, arkadaşlarımızı da koyalım. Bir arkadaşı koyduk. İkinci arkadaşı koyduk. Üçüncü arkadaşı koyduk. Dördüncü arkadaşı koyamadık, paramız yok. Arkadaşlar oyundaki bir arkadaşınızı ya da birkaç arkadaşınızı kendi taykınıza getirip de müdür olarak atayabiliyorsunuz. Size yardımcı oluyor. Uyuyanları uyandırıyor ve size para kazandırabiliyor arkadaşlar. Hemen şuraya bir arkadaş daha koyalım. Bir çalışan daha ekleyelim. Ve müdür koyalım başlarına. Bir müdürümüz daha geldi. Ve uzaylı üssünü açalım şuradan. Uzaylı üssünü de açıyoruz. Arkadaşlar uzaylı üssünü açtık. Uzaylı üssüne çıkalım ve burayı da dizmeye başlayalım. Bir tane buradan koyalım. Hemen uzaylı, bu ne? Uzaylı. Aa, bir tane uzaylı işe alıyoruz Muhammed.
Baba uzaylı mı işe alıyoruz?
Evet baksana uzaylı hackerlarımız gelmiş. Onlar da hackleme yapıyorlar.
Baba ben o zaman bunları uyandırayım mı?
Sen bunları uyandır da dikkat et, sana bir şey yapmasınlar. Bunlar uzaylı.
<laughs> Silahları vardır.
Hemen buraya bir çalışan daha koydum. Bir çalışan daha koyuyorum. Ve o ne? Otuyu da gelmiş. Yanında böceği var. Bak yiyor. Dikkat et.
Ve buraya bir uzaylı daha işe alalım. Bir uzaylı daha. Donattık burayı, doldurduk. Bir tane daha müdür koyalım. Baksana buradaki müdüre. Sakallı uzaylı müdürü.
Evet, evet baba, sakallı uzaylı.
Hayatımda da ilk hiç sakallı uzaylı görmemiştim. Aa, dışarıda jacuzzi'miz gelmiş. Muhammed, buraya da jacuzzi'mizi koyalım.
Ben de.
Arkadaşlar buradan Elite Hacker Billboard'ımızı da alalım bakalım. Ve aldık.
Kullan.
Bakalım. Oo, dünyanın en seçkin hacker olduk.
Baba evet. <laughs>
Baksana ya, binamıza bak Muhammed. Uzay üssü gibi oldu binamız.
Evet baba, uzay üssü zaten.
En üst katta uzaylılar çalışıyor. Alt katta da biz çalışıyoruz.
Burada da kurabiye çalışıyor.
Paraları götürüyoruz. Aa, burada ne? Aa, kurabiye bölümü açılmış.
Kardan adam. <laughs>
Bütün katı bitirdikten sonra kurabiye bölümü açılıyor. Bakın burada kurabiye bölümü açıldı. Aşağıda da bir tane şeyimiz var. Madenimiz. Madenden de coin çıkartacağız değil mi? Altınlar, coinler çıkartacağız.
Evet baba, bitirince bunlar açılıyor.
Şimdi buradan ne alacağız? Dur bakalım. Atlayalım aşağıya. Madende neler var? Bak madende işçiler var.
Evet baba, madeni de yapman lazım.
Hemen buraya işçilerimizi koyalım. Bir madenci işe alalım bakalım. Çalışın bakalım, buradan bize paracıklar geliyor Muhammed.
Evet baba, altın kazıyoruz.
Evet, çalışın çalışın çalışın. Muhammed server yanıyor. Bak server yanıyor.
Evet baba.
Git git serverları halletsen.
Baba 300K çok pahalı değil mi?
Ne için 300K?
Bak işçi.
Evet, bir işçiyi 300K para istiyor. Ama ne kadar çok para getiriyor bunlar bilmiyoruz ki.
558 getiriyor baba.
Aa, bunlar altın getiriyor bize herhalde. Altın mı çıkartıyor bunlar?
Bakayım kaç. Evet baba, bunlar altın getiriyor.
Bunlar altıncı, bunlar bize altın madeni coin çıkartıyorlar.
Evet baba.
Yapacak bir şey yok demek ki o kadar. O zaman biz gidelim yukarıyı yükseltelim Muhammed.
Evet baba, sen yükselt yukarıyı.
Yükseltmeleri yapalım ki daha hızlı paralar gelsin, yoksa biz o işçileri alamayacağız.
Baba neresi kırık?
Bak bilmiyorum, yanıyor diye bir yer yanıyor. Baktın mı bütün katlara?
Evet.
Ben bir bakayım bakalım, burada yanmıyor. Buradaki uzaylı katı mı yanıyor?
Uzaylı katı yanıyor.
Baktın mı?
Baktım baktım.
Tamam, söndür hemen uzaylı katını söndür. Serverlarımızı hackliyor. O kötü var ya, o kötü krokodil bütün serverlarımızı hackliyor. Muhammed ben buradan yükseltmeleri yapıyorum. Ve hack gücünü yükselteyim. 508 dolar geliyor şu an. Yükselttim 578. Bakalım kaça kadar yükselteceğiz Muhammed. Yükselt, yükselt.
Baba ben de kendi yerime gideyim de biraz para kasayım.
Muhammed şu an 1160 dolar geliyor her bir hack başına.
Harbi mi baba?
Tabi dehşet para gelmeye başladı şu an. Bak bir daha yükselteceğim şu an. Gelsin para. Baksana jet gibi para geliyor ama aşağıyı biraz hızlı yükselteyim. Hızlı yükselteyim ki daha hızlı gelsin. Bak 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 ne kadar hızlı geliyor şu an bak.
Evet baba, hızlı yüksel.
Tak.
Tak. Oo. Oo, paralara bak. Uçuyor.
Baba hacking gücünü ben uçurdum.
Aa, burası yanıyor.
Oo.
Ben burayı hemen söndüreyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve söndürdüm. Başka yanan yer yok değil mi?
Baba benim her yerim yanıyor. Neyse. Baba ben rebirth atıyorum. Hazır mısın?
Hey, sen rebirth atarsan kabak gibi hiçbir şeyin kalmaz ona göre.
Ama baba daha fazla para geliyor. 2x para.
Tamam, at bakalım.
Attım gitti baba.
Evet, Muhammed de hack... Aa, bakın bakın Muhammed'in şimdi yeri bak nasıl sıfırlanacak bakın. Şu mavi yer. Aa, bir katlı odaya düştü.
<laughs>
Sen yeniden her şeye sıfırdan başla Muhammed.
Evet baba ben şimdi yeniden başlıyorum.
Bu altın madenini de hızlandırmak için şu gördüğünüz sol tarafta en altta blok zinciri var. Blok zincirini açıyoruz ve buradan hızlandırmaları yükseltebiliyoruz. Madencilik hızı mesela, yükseltme diski, paraları dönüştürme. Hemen buradan madencilik hızını arttıralım bakalım. 2, 55 saniye, daha da arttır, daha da arttıralım. Oo, çok altın gidiyor. Evet kardeşlerim, bugünlük de bu muhteşem Tycoon oyununun sonuna geldik. Eğlenceli ve güzel bir oyundu değil mi Muhammed?
Evet baba çok güzel bir oyundu.
Arkadaşlar, kötü krokodil, kötü timsahı yendik. Şirketimizi büyüttük. Hackerların en büyüğü olduk ve oyunu tamamladık şu anlık. İleriki seviyelerde rebirthlerinizi tekrar tekrar yaparak daha da güçlü, daha da güçlü ve daha da güçlü olabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de videoya like atarsanız çok seviniriz. Açıklama kısmındaki Minecraft kanalımıza da abone olun.
Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.